İşte Rüstem abi, bu pislikten kurtulmanız lazım. Sen de o Kasım Aral denilen torbacının verdiği zararlardan artık ders çıkartmalısın.
Ya ben onun için yüzünden sevgilimden ayrıldım ya. O Tahsin benim hayatımı yaktı.
Yani bak senin de etrafında ne sevenin kaldı ne bir şeyin abi. Uyuşturucu yüzünden artık bütün insanları, anneni babanı dahi kıran oldu. Bence sen Anatem'de tedavi görüp kurtul. Sen de.
Doğru söylüyorsun. Ama ben duramıyorum.
Ya ben de zaten sen kurtulamıyorsun diye sana nasihatte bulunuyorum. Tahsin kardeş, sevdiğin kız bile seni uyuşturucu yüzünden terk etti gitti. Kardeş ben de zaten sana kurtulamıyorsun diye bahsediyorum. Anatem'e gidip tedavi olacaksın, bu pislikten kurtulacaksın. Sevdiğin kız bile seni uyuşturucu yüzünden terk etti. Bak etrafında sevdiğin hiçbir insan kalmadı. Rüstem abi de öyle. Bak o Anatem'e gidip tedavi olacak. Sen de bunun kurtulmanın yollarına bak. Anladın mı?
Eee sikerim be. Sevdiğim kız da beni terk ettikten sonra uyuşturucudan kurtulsam ne olur, kurtulmasam ne olur. Sikerim uyuşturucunuzu.
Abi Ya Rüstem abi bu adam olmaz. Bak ne söylesek kâr etmiyor. Sen bari Anatem'e git bu pislikten kurtul abi.
Doğan kardeş, biz de bu pisliğe düştük. İnşallah bundan kurtulmak istiyoruz. Gideceğim Ahmet'e ve bize de tedavimizi olacağız. Ama ben e, kardeşimizle de konuşacağım. Hani buna da onu ikna edeceğim.
Hı hı.
İnşallah düzeleceğiz. Biz de bu pislikten kurtulmak istiyoruz.
Çok çok güzel yaparsın abi.
İnşallah bırakacağız.
Onu da ikna et. Yoksa bu çocuğun sonu iyi değil. Allah senden razı olsun beni dinlediğin için.
İnşallah. Senden de kardeşim inşallah.
Arkadaşlar, Tahsin inşaattan atlayarak intihar etti.
Ne? Yürü abi. Allah kahretsin.
Merhaba gençler. Ben Tahsin Çelik. Uyuşturucu yüzünden sevdiklerim ve kız arkadaşım beni terk etti. Bugün uyuşturucu yüzünden ben intihar ettim. Sevdiğim kız ve dostlarımdan ayrı düştüm. Siz siz olun, uyuşturucuya hayır deyin.
Merhaba gençler, ben Rüstem Akın. Bugün uyuşturucu tedavisi görmek için geldim. Ve inşallah bırakacağız. Çevremdeki eş, dost, akraba hepsini bu lanet yüzünden kaybettim. Siz siz olun gençler, uyuşturucuya hayır deyin.
Sorma Doğan sorma. Sen beni anlamıyorsun. Bir kere başladım, gerisini getiremiyorum.
O nasıl söz Tayfun? Ben senin arkadaşın, bırakamıyorum ne demek? Zaten herkes senin gibi bir kereden bir şey olmaz diye başlıyor. Bir kereden bir şey olmaz deme. Bir kereden bir şey olur. Tedavi olup kurtulacaksın. Bak Rüstem abi Anatem hastanesine tedaviye yattı. Uyuşturucudan kurtulacak. Eh, diğeri de intihar etti. O da bizi üzdü. Bir de seni kaybetmeyelim kardeşim. Sen de kurtulacaksın, tedavi olacaksın. O Kasım Aras denilen torbacı hele bu mahalleye bir girsin. Hele ondan bir alışveriş yaptığını duyayım, seni de onu da mahvederim.
Kazım'dan uyuşturucu alamazsam ben krize girer ölürüm. Sen ne diyorsun be? Zaten bütün ailemi sevdiklerimi kaybettim. Uyuşturucu almazsam krize girer ölürüm. Ailemi ve sevdiklerimi kaybettim. Düş artık bu yakamdan, çık git.
Dur be Tayfun, dur be oğlum, teslim olma hemen bu kadar. Ah be.
Tamam Recep abi, o iş bende. Tayfun gelsin, e, hapları verip e, parayı, parayı alıp bir an önce geliyorum senin yanına.
Bak.
Tayfun buradayım. Nerede kaldın kardeşim ya? Bir türlü gelemedin ya.
Hazır mı?
Olmaz mı Tayfun Efendi? Malın en iyisi bizde. En güzeli bizde. Para hazır mı?
Para hazır. Cüzdanın cebi içinde.
Para hazırsa mal da hazır. Mal da burada kardeşim.
Hadi bakalım Alfa, şeytanın bol olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Yıldırım. Bugün uyuşturucu bağımlısı olduğum için ve aşırı dozda uyuşturucu kullandığım için hayatımı kaybettim. Bir kereden bir şey olmaz deme. Her şey bir kereden başlar. Uyuşturucuya, uyuşturucu bağımlılığına ve uyuşturucu tacirlerine hayır diye.
Tamam, tamam Recep abi, sen merak etme. Bir sonraki müşterinin malı da hazır. O iş bende.
Tahsin, vay pislik. Buradasın. Vay pislik, buradasın. Ha? Buradasın ha?
Buradayım birader, ne var ya? Buradayım, ne var?
Ben sana demedim mi bizim mahalleden ve gençlerden uzak dur diye ha?
Buyur.
Ben sana demedim mi bizim mahalleden uzak dur diye? Dedim mi lan?
Çek lan elini.
Bir daha senin mahallede görürsem yaşatmam lan, anlıyor musun? O Recep olacak abine de selam söyle.
Tamam tamam Recep abi, birazdan Baran gelsin, hapları teslim edip yanına doğru geliyoruz.
Mallar hazır mı Kasım?
Mallar hazır. Paradan haber ver. Para hazır mı?
Hazır. Hazır Kasım, biraz eksiğim var, onu da tamamlayacağım haftaya.
Geçen seferkilerinde de eksik vardı. Neyse bu seferlik böyle olsun. Eğer ödemezsen başına gelecekleri biliyorsun.
Merak etme Kasım abi, o parayı çalar çırpar bir şekilde gene buluşturur sana teslim ederiz, sen canını sıkma. Zaten ödemezsem Kasım abi ben başıma gelecekleri çok iyi biliyorum.
Peki öyle olsun Baran. Bu seferlik de böyle olsun. Malları sana teslim ediyorum. Veriyorum. Ee, hapları aldın artık. Paraları görelim biz de.
Kasım abi hazır para. Takdim edeyim, buyur.
Hadi bakalım Baran. Hiç kimseye gözükmeden arkana bakmadan kaybol bakalım.
Tamam Kasım abi. Merhabalar, ben Baran Özgür. Yıllardır merak ve kötü arkadaş yüzünden başladığım bu uyuşturucuyu bir türlü bırakamadım. Uyuşturucu bir alışkanlık değil, sadece kendi kişisel tercihindir. Uyuşturucudan uzak durun. Ve uyuşturucuya hayır deyin.
Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Cigaramı lambı dönüp dönüp geri gelsin. Kurbağalara dönecek bunlar öpmeyin prensi. Üşümeyi bilmeyen gelmesin bu iki bin yirmi derbisi. Maskeden fazla antidepresan kullanıyor bu nesil. İsteyen dillek dillesin, dillekçi tavşandan. Biliyorum birçoğunuz da kalma genel ne akşamdan. Mobese var kavşakta, toprak yolda yaylan. İstediğimi istedim de.
Bana bak Kasım. Artık şehri terk ediyoruz. Son zamanlarda işler patlamaya başladı. Ben şehri terk ediyorum. Bir süre görünmeyeceğim. Bir süre ortalarda gözükmeyeceğim. Sen de depoda saklan.
Tamam Recep abi, e, polisle Doğan peşimize düşmüş. Bir süre ortadan kaybolmamız lazım. Hadi görüşürüz.
Ne? Ne? Demek mahallenin bir gencini daha uyuşturucu yüzünden kaybettik ya. Bu zehir tacirleri gene mahalleye dadandılar ha. Anlaşıldı. Demek mahallenin bir gencini daha uyuşturucu yüzünden kaybettik. Bu zehir tacirleri herhalde bir tek şeyin dilinden anlar. O da silahlar. Recep. Nerede lan o Kasım denilen çakal? Nerede lan?
Ne bileyim, ben nereden bileyim?
Onunla
Onunla yolları ayıralı çok zaman oldu ya.
seni polise teslim edeceğim.
Tamam Ertoş, uzatma. İstediğin yere gel, malını al. Söylediğim yere gel, malını al.
Kapat o telefonu. Kapat o telefonu. Ulan sana söylemedim mi? Bizim mahalleden elini eteğini çekti. Hala gençleri zehirlemeye devam ediyorsun. Demedim mi? Söylemedim mi? Ulan kime diyorum ha? Cevap ver!
Dur. Doğan yapma. Her şey Recep'in yüzünden oldu. O istedi böyle bunları yapmamı. Lütfen beni öldürme.
Sonun geldi.
Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Cigaramı lambı dönüp dönüp geri gelsin. Kurbağalara dönecek bunlar öpmeyin prensi. Üşümeyi bilmeyen gelmesin bu iki bin yirmi derbisi. Maskeden fazla antidepresan kullanıyor bu nesil. İsteyen dillek dillesin, dillekçi tavşandan. Biliyorum birçoğunuz da kalma genel lan akşamdan. Mobese var kavşakta, toprak yolda yaylan. İstediğimi istediğimde alırım, bana her gün bayram. Bunlara istediğim yerde bülbül. Üstümde pislik yok, dökülen de kül kül. Aga sür sür önümüze gelene bin tekme. Zarbolar geliyor dayko sakın beni çekme. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Diyorlar mutlu olmadan ölmeyeceğiz, devam ki. Hakkımı da almaya geldim, hepsine selam de. Bugün de biz zelzeleyiz, ne lan ne lan ne. Zar tutmuş görmüşler, ondan yapmışlar hamle. Bir Nejat Uygur diyor ama ben hamle. Sana bir şey diyeyim, Allah var gam yok sabret. Burası benim mahallem, yayınlar naklen. Orası bir mavi gri, yeşildi aslan. Jilet yapılacak bir gebi kadar da yalnızım. Yalnız kalmayanlar da tanımazlar yalnızı. Çekip çekip kafayı geleceğim bir gün ansızın. Bir sokak köpeği kadar da halsizim. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla.